Herkese merhabalar arkadaşlar ve çocuklar. Bugün sizlerle yine çok eğlenceli bir etkinlik yapıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Slime yapıyoruz. Hem de Nehir'le birlikte. Nehir ablacığım elleme. Şimdi başlamayacağız. Ve gerçekten çok heyecanlıyım. Çok da güzel bir etkinlik olacak. İnşallah güzel olur çünkü en güzel slime yapana şey olacak, ödül olacak. Neyse hadi slime'ımızı yapmaya geçelim. Ay Joker!
Ha ha ha. Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Ödümüzü kopardın.
Ben de slime yapabilir miyim?
Tamam yapabilirsin de bir daha böyle yapma sakın. Ödümü kopardın.
Tamam, yapmam bir daha.
Neyse.
Ben slime yapmayı bilmiyorum da bana öğretir misin?
Tabii ki de.
Meva kardeş.
Tabii ki de öğretirim Joker.
Sen öğretir misin?
Sen yeter ki uslu dur.
Evet.
Çocuk sana diyorum, öğretir misin bana?
Evet.
Hadi artık başlayalım.
Tamam.
Şöyle çevireceğiz.
Çevireceğim. Başka ne katıyoruz bunun içine peki?
Ve
Hepsinden katacağız.
şimdi bırakıyoruz.
Hatta ketçap bile.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hem güzel ödüllerimiz var hem de kötü ödüllerimiz var.
Aç, aç bakalım.
Nehir dur ablacığım başlama.
Bu ne arkadaşım?
Bu güneş.
Arkadaşlar o zaman oyunumuzun kuralını söyleyelim. Burada bir tane kasemiz var. İçinde kağıtlarımız var. Kağıtlarımızın içinde de neler katacağımız yazıyor. Nehir tabii bizim slime'ımız nasıl olur bilmiyorum. Slime'ı güzel olana da ödül var. Nehir'le ben ortak yapacağım. Meva yalnız yapacak. Bizim slime'ımızda nasıl bir slime çıkacak çok merak ediyorum.
Ben çok güveniyorum
Şunu
Bunun sonu mükemmel olmayabilir ama onun sonu mükemmel
kendime.
yapar mısın?
olabilir.
Şunu yapar mısın?
Ama ben ikisinin de sonucunu çok merak ediyorum.
Arkadaş şunu yapar mısın?
Arkadaşım ben bunu nasıl yapayım?
Hadi artık.
Hadi yapayım.
Bu arada arkadaşlar ben çok güzel bir renk seçtim. Nehirler böyle mor ve pembe tarzı bir şey seçti. Ben çok güzel seçtim.
Otur arkadaşım. Ayakta kalma. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. İlk olarak ana maddemiz sıvı yapıştırıcı olduğu için bunları kullanıyoruz ve bunlardan sonra bu elimizdeki kaseden çekiyoruz.
Neden?
Baba yakın çek.
Boşaltalım.
Çok güzel.
<laughs>
Evet. Çok güzel arkadaşlar.
Hadi.
Çok da güzel gidiyor.
Arkadaş, arkadaş. Yeter, yeter, yeter.
Şunun rengine bakar mısınız?
Yeter, yeter. Yeter, yeter, yeter.
Çok güzel.
Evet, sıktım arkadaşlar. Morlu pembeli bir şey çıktı benimkinden.
Ben de sıktım. Çöpleri şu kenara alalım.
Evet, çöpleri kenara alalım. Şimdi taş kağıt makas oynayalım. İlk kim seçecek karar verelim.
Tamam.
Ver.
Dur. Ben bunu koyarsam ama batıyor. Ha, tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ne bekliyorum?
Ben çekeceğim.
Evet, inşallah ketçap çıkar, inşallah ketçap çıkar, inşallah ketçap çıkar.
Şöyle karıştır. Bunu seçtim.
Seçtim benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne çıktı, ne çıktı?
Gıda Boyası. Ama ben gıda boyası istemiyorum.
Ya. Ama mecbur atacağız çünkü gıda boyası çıkmış.
Azıcık katsak.
Tamam, azıcık keselim şöyle.
Anne bunu,
Tamam, bize çıkmadı Nehir abla, bize çıkmadı.
Tamam tamam.
Çıkmadığı için şu an atamayız.
Vay!
Ne güzel oldu, gördün mü?
Fuşya!
Çok güzel oldu. Atmıyoruz biz önce. Şimdi hadi tekrar.
Ay çok güzel.
Biz bir daha hemen taş kağıt makas yapmalıyız. Bizimkini de istiyorum ben. Çok güzel oldu.
Taş, kağıt, makas.
Ha ha.
İnşallah ketçap çıkar.
Çak Nehir çak. Nehir önden gidiyorsun ha. Çak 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 kızım, çak çak. Aferin benim kızım arkadaşıma, bravo.
Hadi hadi.
Hadi seçelim, hadi seçelim seçelim.
Ama birisini İnşallah.
Sen seçer misin Nehir benim yerime? Bravo Nehir. Makyaj farı çıktı.
Uf.
Arkadaşlar bizimkine makyaj farı çıktı.
Bunun için taş kağıt makas yapalım ama. Kürdanlar burada Joker.
Makyaj farını şöyle şu güzel kısmını, parlak parlak kısmından alacağım ben.
Ya of. Ben onu alacaktım.
Evet. Ay bu çok güzel olacak şimdi. Heh.
Neyse benimkisi daha güzel olacak çünkü Nehir mahvedecek.
Karıştır arkadaşım, karıştır, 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 karıştır.
Şimdi bunu dökmüyoruz.
Karıştır arkadaşım, karıştır, karıştır. Aa çok güzel oldu. Simli simli.
Arkadaşlar benimkisine bakar mısınız?
Bunu şimdi dökmüyoruz.
Onu sonra dökelim, tamam mı arkadaşım?
Güzel. Hadi taş kağıt makas Joker. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Dökmüyoruz. Sim, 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 sim,
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bizde.
sim
<laughs> Sıra bizde. Hadi çekiyorum. Bu sefer ben çektim. Ay lütfen güzel bir şey gelsin.
Ya inşallah ketçap ketçap ketçap.
Ya yine makyaj farı geldi bize ya. <laughs> Hep makyaj farı geliyor.
Bence şunu kazı Joker. Daha güzel.
Sen karışma. Biz bunu kazıyacağız değil mi?
<laughs> Parlak renkleri kazıyorlar hep.
Değil mi Nehir'cim? Parlak renkleri kazıdık. Ya hadi bakalım.
Güzel.
Karıştır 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 arkadaşım, karıştır arkadaşım, karıştır.
Neyse hadi artık.
Karıştır arkadaşım, karıştır arkadaşım.
Hissediyorum bu.
Arkadaşım ne kadar güzel yaptı.
Seni çok seviyorum.
Neyse bunu seçmeyeyim.
Ben de seni seviyorum. İyi ki varsın.
Hadi hadi taş kağıt makas. Bu arada sizinkisinin rengi çok kötü olmaya başladı.
Şunu eklemedik.
Dur onu kağıtta çıkınca. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hayır, ikimiz
Aa, Meva'da sıra.
Hey! Ben bunu seçtim.
Hadi. Ketçap çıksın lütfen, ketçap çıksın lütfen.
Ketçap.
Ketçap, ketçap, ketçap. Aa! Ketçap, ketçap.
Tamam arkadaşlar ben katacağım. Ben katacağım Joker.
Ketçap.
Çok katarsın.
Çak, çak, Nehir çak, Nehir çak, Nehir çak, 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 Nehir.
Tamam. Çok az.
Nehir çaksana. Nehir benden tarafsın sen. Çak, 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 çak. Ben sıkayım mı?
Hayır hayır. Hayır Joker. Joker.
Mihri mihri mor mor. Ha çok güzel oldu. Çak çak çak. Çok iğrenç oldu onunki. <laughs> Evet.
Neyse hala güzel bir rengi var.
Hı, dur.
Ben de karıştı.
Böyle. Heh. Hadi bakalım. Hadi şimdi tekrar.
Şimdi ekleyelim
Hadi.
Tamam.
biraz.
Hadi yapamıyoruz. Oynayamıyoruz. Oynayamıyoruz ki. Nerede oynayacağız? Şurada oynayalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Seni
Meva da.
Bunu seçtim.
Meva çekiyor. Acaba.
Çok güzel oldu.
Boraks.
Aa, boraks çıktı.
Şimdi suyla karıştıracağız bunu.
Evet ama şöyle yapalım.
Boraksı.
Bana, bana.
Nasıl?
Şöyle ben yardımcı olayım.
Dök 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 dök.
Bak bana.
Birazcık, biraz daha dök. Heh.
Bence yeterli.
Evet yeterli. Birazcık
Azıcık da.
Bana da dök.
da su.
Tamam biz de dökeceğiz.
Çok azıcık.
Dur bize çıkınca dökeceğiz.
Çok az. Yoksa sıvı olur. Tamam yeterli. Oo, benimkisi kıvam almaya.
Onunki olmaya başladı. Bize de boraks çıkması lazım.
Birazcık birazcık daha boraks eklesek çünkü
Bize de boraks çıkması lazım Nehir.
ay kesin olmayacak, kesin ketçap var ya.
Hadi bakalım. Bakalım hangisi olacak, hangisi olmayacak.
Bize de, bize de, hadi bu.
Tamam bakacağız şimdi, hemen taş kağıt makasımızı yapalım. Bak Meva'nınkine bak. Nehir, Meva'nın şeyine bak. Slime'ına bak. Ne güzel oldu.
Olmuyor.
Olacak. Çok karıştırmak gerekiyor galiba.
Evet. Karıştır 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 yapıyorum. Siz yapın. Siz.
Biz ne katalım içine?
Diş oldu.
Daha oynamadık ki.
Biz şunu bir karıştıralım. Şunu karıştıralım. Hadi taş kağıt makas.
Diş, diş oldu.
Hadi. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Diş.
Ben de. Sen de yine mi sen?
Ben.
Ya hep sen yapıyorsun. Senin slime çok güzel olacak.
Bunu seçtim.
Bizimki olmayacak şimdi. Ondan korkuyorum.
Diş macunu çıktı.
Çok şanslısın. Bu çok güzel olacak şimdi. Al. <laughs>
Evet, nane nane kokacak.
Bana da ver.
Ama biraz...
Çaktırmadan dökelim mi?
Hey!
Şey az döktük ya. Ne hemen hey diyorsun. Hadi karıştır. Güzel oldu. Bak.
Ketçapı o kadar çok dökmeseydim bu kadar kötü olmayacaktı.
Bence çok güzel oldu yine de.
Hayır olmadı. Çünkü olmuyor. Ketçapı çok tatlı.
Ay.
Bizimki olacak. Bizimki olacak.
İnşallah size de ketçap çıkar.
Bizimki olacak. Bizimki olacak. Hadi taş kağıt makas.
Şimdi sipek.
Hadi.
Arkadaşım şimdi sipek yiyelim.
Ay hadi taş.
Taş kağıt makas.
Gel.
Hiç değil lütfen güzel bir şey gelsin.
İnşallah
Sim geldi bize.
alayım ben onu şu tarafa koyacağım. Şu tarafa koyacağım.
Evet, sim geldi bize.
Alabilir miyim?
Karıştır.
Çaktırmadan şöyle koyayım.
Aa, mızıkçılık yapma.
<laughs> Azıcık ama sen de diş macunu koymuştun.
Mızıkçı, mızıkçı, mızıkçı da mızıkçı.
<laughs>
Arkadaşlar ya mızıkçılık yapıyorsun sen.
Ne yapayım? Ketçap çok kötü ya.
Hadi taş kağıt makas hadi.
Oo, çok güzel oldu suyu.
<laughs>
Ben keseyim, ben keseyim. Arkadaşlar gıda boyası gelmiş bize. Gıda boyam nerede?
Gıda boyası.
Yeter kız yeter. Gıda boyası atalım gel. Hadi karıştır. Arkadaşım karıştır arkadaşım karıştır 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 arkadaşım.
Wow.
Wow, çok güzel oldu rengi Nehir. Arkadaşım ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Mızıkçı meyve, mızıkçı meyve, mızıkçı meyve.
Ne derseniz desin.
Hadi, hadi geçelim. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ben şöyle karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım.
Aa.
Bunu seçmek istiyorum.
Aa, hadi ne çıktı?
Boraks.
Üf, hep boraks çıkıyor sana. Boraks bana hiç çıkmadı ya. Bize de azıcık boraks karıştı.
İki tane boraks vardı. Siz boraks kullanamayacaksınız.
<laughs> Hadi karıştır, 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 Nehir, karıştır, Nehir.
Çok güzel oldu.
Karıştır, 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 karıştır.
Hadi, hadi geçelim. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Makas.
Aa, Meva yaptı. Biz o sırada karıştıralım mı Nehir?
Şampuan. Yay!
Şampuan güzel olur şimdi.
Patates abla biraz.
Tamam, sana da dökeceğim. Azıcık. Bu arada sizinki de çok güzel oluyor.
<laughs>
Ben koklamıyorum.
Ketçap olmadığı için.
Versene. Heh. Evet arkadaşlar, bizimkinin rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Çok iyi. Ben de biraz karıştıracağım.
Bizimkinin rengine bak.
Ya şöyle yapacağım.
Arkadaşlar bizimkinin rengine bakar mısınız?
Hazır mı?
Aa, henüz hazır değil, baksana.
Hazır mı?
Cıvık çünkü. Meva ne yapıyorsun?
<laughs>
Meva mızıkçılık yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Hadi o zaman taş kağıt makas. Seninki çorbaya benzedi. Taş kağıt makas.
Bırak.
Hayır, olmaz. Taş, kağıt, makas.
Hadi taş kağıt makas.
Ben sana.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben sana.
Aa, sıra bizde, sıra bizde. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey çıksın lütfen. Ben şu. Ya, hepsim çıkıyor.
Değil mi? Ne güzel işte.
Hepsim çıkıyor arkadaşlar bize ya.
Sizinkisi olmayacak çünkü boraks yok. Benimkisi en azından birazcık olabilir.
Neyse tamam. Evet, hadi taş kağıt makasa devam edelim. Kız bitirdin, onun için koydum.
Benimkisi buram buram şampuan kokuyor.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yay! Şimdi bu.
Karıştır karıştır, biz karıştıralım, güzel olsun, tamam mı?
Ne?
Ama tabii
Diş macunu yine geldi ya. Ben şey istiyorum, bundan istiyorum, gelmiyor. Üçünden birisi ama. Geldi.
Aa, yeter. <laughs> Tamam.
Ben biraz bakacağım.
Zor.
Ben de biraz.
Ay.
Heh. Bakayım senin slime'ına bir bakalım. Mevan slime'ına bak. Toplanmaya başladı. İnanmıyorum.
Çok ama çok karıştırmak gerekiyor.
Evet. Hadi taş kağıt makas. Hadi hızlı hızlı hızlı. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, bizde bizde. <laughs> Hadi bakalım.
İnşallah güneş kremi çıkmaz.
Hayır, olamaz.
Ne?
Ketçap çıktı.
Yeah!
<laughs> Aa, arkadaşlar ya, ketçap çok kötü yapıyor. Tabii Nehir arada yine bana yardımcı oluyor. Sıktım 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 sıktım.
Tamam.
Diş macunu kocaman sıksana.
<laughs> Ama bize diş macunu çıkmadı. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ben. İkisinden birisi çok güzel. Ben bunu seçiyorum. İnşallah güneş kremidir. Evet, güneş kremiymiş. Ben istediğim şey. Hey, ben sıkacaktım. Joker. Böyle yakından.
Anne oraya mı?
Joker.
Tatile mi gidiyoruz?
Şoker orayı tatile mi gidiyoruz?
Evet, tatile götürüyoruz onu. Evet.
Ne?
Hadi taş kağıt makas.
Yürek yayıyor mu?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Şoker.
Taş kağıt makas.
Hadi, hadi, hadi.
Aa, ve sonuncu bizde
Sonuncu
Ay, hadi
arkadaşlar.
ne acaba?
ben.
Nehir çak, Nehir çak, sonuncu bizde.
Bir şey değil mi, sizinki boraks çıkmadı.
Güneş kremi.
Arkadaşlar bu arada onlarınki olmayacak çünkü boraks çıkmadı.
Evet.
Sık sana sık.
Neyi sıkayım? Evet arkadaşlar, bizim slime'ımız olmadı ya.
Diş macunu.
Birazcık daha karıştır.
Acaba biraz daha boraks mı karıştırsak içine?
Evet, birazcık boraks karıştırın çünkü slime olmadığı sürece olmaz yani. Slime pro.
Evet, neyse arkadaşlar.
Çıkmıyor. Hadi hadi.
Bizim slime'larımızda bir sıkıntı oldu.
Biraz sıkacaksınız.
Biz slime'ları, Meva'nınki birazcık güzel oldu ama pek olmadı.
Arkadaşım sık.
Bunlar çöp slime oldu arkadaşlar. Çöp slime oldu bunlar. O yüzden bunlar çöpe gidecek. Bir dahaki videoda daha güzel bir slime yapacağız. Slime yapmayı öğrenip gelmemiz gerekiyor galiba. Çünkü bizim slime'larımız çorba gibi oldu. O zaman kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Abone olmayı unutmayın.
Hayır, hayır, hayır ben, hayır, hayır, hayır yapmadım daha.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs>